Yani tazminat tabii manevi tazminatı ben şu şekliyle değerlendireyim. Boşanan kadın ne, ne yapabilir? Eğer maddi bir sıkıntı çektiyse onun karşılığında ne yapabilir? Tazminat. Ama manevi tazminat işi açıkçası İslam fıkhının veya diyelim ki fakihlerin çok e, hoş bakmadığı bir hadisedir. E, şu da diyeyim, kadın hiçbir bir şey alamaz. Bu tazminatı şu bağlamda değerlendiriyorsa eğer, e, peki nafaka, kadın boşandığı eşten ne yapacaktır? Nafakasını alacaktır. Nafaka deyince neyi kastediyorum? Biliyorsunuz bir kadın boşandıktan sonra iddet bekler belli bir süre. O süre içerisinde ancak nafakası İslam fıkhına göre nedir? Helaldir ve haktır. Bir başka bir şey daha söylüyorum. Manevi tazminat deyince tazminatı şurada da bağlam şey etmek lazım. Ee, evlilik içerisinde kadının mehir de dahil olmak üzere bazı kayıpları, bazı mağduriyetleri varsa bunları ne yapmak? Mehir işi biraz şeydir biliyorsunuz. Ondan sonra fıkhen, dinen olan bir şeydir. Evet. Ve bugün yasalarda da belki tam yeri yoksa bundan dolayı da kişi onun karşılığında ben ne yapıyorum? Bu kadar e, zayiatım var, kayıplarım var. Bunu bu yolla ne yapacağım? Alacağım bir, yani bir şeyi başka bir şeyle, yani bir karşılık olarak düşünerek böyle bir e, meblağ talebinde bulunuyorsa bundan belki ne yapabilirsiniz? Bunu, bunun da bir çıkar yolu vardır. Ama hiç böyle bir şey olmadığı halde ben ne yapıyorum? Onu alırım, bunu alırım. Bunun yanında da bir de manevi tazminat. Hak ettikleriniz sizindir ama öbür kısmı ise sizin hakkınızın olmadığını dini anlamda özellikle hatırlatmak istiyorum.